Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Karışık Bir Haber kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben bilmiyorum kaç ay önce ooshies paket, hatta paketi bile hala duruyor. Katalogları falan hala duruyor. Ve bana Green Arrow çıkmıştı. Ama ben bugün gittim onu satan yere. Çok satılmadı. Az kaldığı için paketlerini açmış sadece, yani bir tane kutunun içine koymuş. Ve tanesini 5 liraya sattı, tamam mı? 5 lira arkadaşlar. Şu an tanesi 25-15 lira. Ben de 3 tane vardı. Ben kızları almadım bu seriden. İlk önce şimdi bu zaten vardı bende. Green Arrow. Şimdi Lex Luthor. Lex Luthor vardı arkadaşlar. Bir tane, iki tane daha var. Joker. Merhaba arkadaşlar. Ben bu eve daha yeni geldim. Bakın altımda da yazıyor. Eve daha yeni geldim. <laughs> Ya Joker adam mısın değil misin anlamadım ya. Ve çok güzel bir karakter. Ben keşke onun Limited Edition'ı çıksa istiyordum. Batman Beyond. Batman Beyond varmış. Yani tanesi 15 lira. Bir paketi. Ben çünkü bunu 15 liraya almıştım. Green Arrow'u. Şunu. 15 liraya aldım. Yani 3 tanesi bence 4 tane güzel oldu. Batman 3'te gitti ya. Bakalım kimler varmış. Ben biliyordum yani. Bana istese şu çıkmasını isterdim en çok şanstan. Bana şimdi bu çıktı. Yaygınlardan 3 tane. Yaygınlardan Joker, Lex Luthor ve Green Arrow. Nadirlerden de Batman Beyond yani bu. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olun, like atın. Hedefimiz 400 abone. 400 abone özel ne yapacağımı söylemem tabii ki de. Aa, söyleyeyim de keyfi kaçsın. Hadi görüşürüz. Eyvallah kardeş. Abone olanlara çok teşekkürler.